Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Kıvanç, Türkçe kökenli olan isminiz sevinç, memnuniyet, övünen, güvenen, iftihar eden anlamına gelmektedir. İsminizin baş harfi sizi kariyerli ve başarılı yapıyor. Saygı görmeye ihtiyacınız vardır. Sıra dışı düşünceleriniz uç noktalarda yaşamanıza sebep olur. Mahremiyet ise en önem verdiğiniz konudur. Kendinize ait sınırlarınız bulunur. Eğer içinizdeki potansiyeli dışarı aktaramazsanız utangaç ve içe dönük bir yapıya bürünürsünüz. Bu da sizi toplumdan memnun olmayan ve tatminsiz biri haline getirebilir. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Adınız size ciddi, düşünceli, zeki, verimli, iş odaklı bir kişilik veriyor. Kendi kararlarınızı veren birisiniz ve kimseden etkilenmezsiniz. Başkalarının otoritesinden, müdahalesinden bağımsız ve özgür olmak istersiniz. Aşırı hırslı değilsiniz. Bunun yerine sadece sorumluluklarınızı yerine getirmek için yeterli olan istikrarlı yerleşik koşulları aramayı tercih ediyorsunuz. Başkalarıyla olan ilişkilerinizde oldukça ciddi olmaya ve onların gördüğü mizahı görmemeye ya da kendiliğinden tepki vermeye meyillisiniz. Olumlu tutumunuz ve bakış açınız başkalarına iradenizi dayattığınızı ve hatta işlerine müdahale ettiğinizi hissettirebilir. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Etrafınızdaki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli, üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü, iddialı ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz.
Kendine hakimiyet, güven, denge, uyum, huzur, istikrar, temkinli, tarafsız, korumacı, özgür, paylaşımcı, cömert, işbirlikçi olma ve zorluklara direnme özellikleri taşıyorsunuz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen umursamazlık, güven duymama, çekingenlik, şüphe, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Merhametlilik, yardımseverlik, şefkat ve anlayış duygularınız mevcut.